Öyleyse sana bir görev düşüyor. Şimdi bak dönüyor peygamberimize şimdi Allahu Teala. Dönüyor peygamberimize, bak ne emir verecek ona. Festemsik billezî uhiye ileyke. Ya Muhammed, sana vahyettiğim kitaba sımsıkı sarılacaksın. Ha bu işi gördün mü sen şimdi? Ha bu işi gördün mü sen şimdi? Allah diyor ki peygambere, benim sana vahyettiğim kitaba sımsıkı sarıl. Bizimkiler hangi kitaba sımsıkı sarılıyor bana diyebilir misin? Ahmet'in, Mehmet'in kitabında. Falan mezhebin kitabına, falan tarikatın kitabına sarılarak adam din yapacak. Hazreti Muhammed'e diyor ki sana vahyettiğim kitaba sarılacaksın. Bizimkiler oldu Hazreti Muhammed'den büyük. Sallallahu aleyhi ve sellem'den büyük oldular. Anladınız mı şimdi? Ne çile çektiğimizi anladınız mı şimdi? Bayraktar Hoca gibileri bu Türkiye'de nasıl çile çektiğimizi anlıyor musunuz? Benim peygamberime diyor ki Allahu Teala, ben sana neyi vahyettiysem oraya sarıl diyor. Sarıl. Peki ben nereye sarılacağım şimdi? Bu hocalar neye sarılacaklar? Kur'an'a sarılacaklar. Başkası var mı? O zaman biz Hazreti Peygamber'den büyüğüz demek ki. Biz kendi fikrimizi üretiriz, din üretiriz, din koyarız. Oraya taparız. Öyle mi? Anlıyorsunuz değil mi bu İslam aleminin ne hale geldiğini bundan dolayı? Anlıyorsunuz, reçeteyi veriyorum size. Ben şimdi doktorluk yapıyorum size. Hastayı masaya yatırdım, söylüyorum. Bunun hastalığı şudur. Kur'an'dan uzaklaştırdık bu halkı biz. Biz Kur'an'a yapışın diyecektik. Allah diyor bunu, emir, ayet bu. Peygamberime söylüyor benim bunu. Heyecanımı bağışlayın. Heyecanlanmamak mümkün mü bu ayetin karşısında? Arkadaşlar.